Bugün neredeyim? Bugün Manisa Kula'da bulunan Kula Divlit Volkanik Parkı'ndayım. Ee, bugün burayı gezmek istedim. Çok yıllar önce görmüştüm ben burayı. Hep aklımdaydı gelmek. Fırsat bugüneymiş, kısmet bugüneymiş. Şimdi burada ee, içeri girdiğinizde arabanızı bu otopark kısmına bırakıp üç kilometrelik bir yürüyüş yolundan dağın üzerine çıkacağız. Yolda değişik volkanik e, kalıntılar var. Bunları göreceğiz. Bakalım nasılmış burası. Yürüyüş parkuruna buradan başlıyoruz. Bir takım uyulması gereken kurallar var. Bunlar toplam parkur uzunluğu üç kilometre. Köprülere kadarki mesafe bir buçuk kilometre. bir buçuk kilometreden sonra köprüler başlıyormuş. Patika yolunun dışına çıkmak yasaktır. Alan içerisinde ateş yakmak yasaktır. Yol boyunca tuvalet yoktur. Yol boyunca yiyecek ve içecek satışı yoktur. Yani suyunuzu yanınıza almanız gerekiyor. Ahşap korkuluklara yaslanmayın, yerlere çöp atmayın, çevreye zarar vermeyin gibi bir takım uyarılar var. Bu geldiğimiz otopark kısmında e, bir tuvalet var. Bundan sonraki yolda, yürüyüş parkurunda tuvalet yokmuş. Bilginize. Şimdi bir buçuk kilometrelik yoldan sonra köprülerin bulunduğu yere varacakmışız. Köprülerin nasıl bir yer olduğunu ben de bilmiyorum. Birazdan göreceğiz nasıl bir yer olduğunu. Yürüyüş parkuru e, doğal bir şekilde bırakılmış. Yani buraya bir işte tahtadan veya parkeden, parke taşlardan bir yol yapılmamış. Sadece etrafı buradaki volkandan çıkan kayalarla bir yol güzergahı belirlenmiş. Öyle bir yol. Yani buradaki tavsiyem buraya gelirken sandalet veya terlik gibi şeylerle gelmemeniz. Bir spor ayakkabıyla gelmek en mantıklısı ve en rahat olanı olacaktır. Burası Ege bölgesinin batıdan doğuya uzanan en büyük çukuru olan Gediz Oluğu'nun üzerinde bulunuyor. Buradaki yeryüzü şekillerinin oluşmasında e, volkanik hareketler, akarsular ve atmosferik hareketler, yani rüzgar ve yağmur etkili olmuş. Yol boyunca böyle bir takım bilgilendirici panolar yerleştirmişler. Bunları okuyarak burası hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Ben okudum mu okumadım çünkü hava çok sıcak. Bir an önce yürüyüp bu parkuru bitirmek istiyorum. Etrafta gözüken bu yamuk yumuk şekilsiz kaya parçaları buradaki lav akıntılarının soğumasıyla oluşmuş kayalar. Görüntülerinin aksine böyle çok sert ve ağır değiller. Yani çok hafifler. Mesela şu kocaman kaya parçasını tek elinizle tutup kaldırabiliyorsunuz. Yani ağırlığı anca bu kadar. Görüntülerine göre çok hafif ve E, yumuşaklar, sert değiller. Bu bölgede zamanında ev yapımında dahi kullanılmış bu taşlar. E, şimdi Kula merkeze gittiğimiz zaman orada bir takım e, eski evler varmış, restorasyonu yapılmış. Onları gördüğümüzde bu taşların kullanılmış olduğunu göreceğimi tahmin ediyorum. Daha gitmedim o tarafa. Gittiğimde göreceğim. Haklı mıyım, haksız mıyım? Yani çok iyi bir yalıtım malzemesi ve bina yapımında hafif olmasından dolayı kullanışlı taşlar. Yürüyüş parkuru üzerinde e, bazı yol ayrımları koymuşlar ve bu yol ayrımlarının sonuna bu şekilde çardaklar yapıp seyir terasları oluşturmuşlar. Şimdi buranın manzarasına bakalım nasıl gözüküyor. Yani kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama gerçekten çok etkileyici bir manzara. Bu gördüğümüz alan tamamen dağdan akmış lavlardan oluşmuş. Bundan e, bu e, volkanın en son patladığı tarih bundan on bin yıl öncesine dayanıyor. Ve şu anda hala aktif olarak geçen bir volkan burası. Ama gerçekten görüntü büyüleyici. Yani buraların kıpkırmızı lav olduğunu bir düşünsenize, yani hareketli olduğunu, yani o zaman çok daha büyüleyici bir görüntü oluşturuyordur diye tahmin ediyorum. Seyir terasını gösteren levhaları da bu şekilde yerleştirmişler. Sağ taraftan devam ederseniz doksan metre sonra biraz önce çektiğim seyir terası var. iki bin üç yüz elli metre sonra da volkan konisine ulaşacağız bu yoldan. Biraz önce seyir terasından gösterdiğim yere geldim şimdi. Çok güzel şekiller oluşturmuş burada lavlar. Biz buraya gelirken e, saat hesaplamadık. Tam öğlen saatlerinde vardık buraya. Tam güneşin tepede olduğu zaman güneşin altında çok sıcak. Burada yürümek çok zor oluyor. Eğer siz de ilginizi çekip buraya gelip ziyaret etmeyi isterseniz bence daha sabah erken saatleri denk getirmeye çalışın veya öğleden sonra güneşin batmaya yakın olduğu saatleri tercih ederseniz daha kolay bir yürüyüş ve parkur olacaktır. İleride bir tabela daha var.
Bakalım oradan yürüyüş parkurunun ne kadar kaldığını göreceğiz. Ahşap köprüler kısmına altı yüz metre kalmış bulunduğumuz yerden. Bir buçuk kilometreydi. Yani yarısından fazlasını aşmışım yürüyüş parkurunun. Ahşap köprü, köprülerde sanıyorum tahtalarla dizilmiş, yukarı dağa doğru tırmanan bir yol olduğunu düşünüyorum. Yol üzerinde yürürken fark ettiğim bir çeşit bitki. Başka farklı bitkiler de görebileceğimi tahmin ediyorum. Sonuçta e, toprak örtüsü olarak farklı bir volkanik yapıda bir yer olduğu için bitki çeşitlerinde farklılık göstereceğini düşünüyorum. Ama gerçekten çok büyüleyici bir yer. Yani gelip görmek lazım, böyle kameradan çok güzel yansıyacağını zannetmiyorum. Bilgilendirici bir tabelayı buraya da koymuşlar. Şöyle göstereceğim ama durup okumayacağım. Çünkü gerçekten çok sıcak. Ama bu tabelayı koydukları yer güzel bir manzaraya sahip. Sanırım bunun yerini seçerken buna dikkat etmişler. Burası volkanik bir toprak yapısı olduğu için değişik bitkiler olur demiştim ama yani iyi sallamışım, burada hiç bitki bile yok yani. <laughs> Kayaların üzerinde bitki falan çıkmamış. Sadece ufak bir toprak yol var. Orada bir takım bitkiler var. Bunlar da her yerde gördüğümüz, bildiğimiz bitkiler zaten. Yani değişik bir bitki yok veya ben bulamadım, göremedim. Onu da bilemeyeceğim. Burada bir çukur var aslında. Ama kameradan çok belli olmuyor. beş altı metrelik, üst çapıda on on beş metre olan bir çukur. Hoş bir görüntüsü var ama dediğim gibi kameraya yansımıyor. Ya böyle işte yerleri hep canlı görmek lazım. Kamerada görüldüğü gibi olmuyor diyeceğim fakat Instagram'da paylaşılan birçok e, gezi rotasında farklı filtreler, renkler, ışıklandırmalar kullandıkları için o yerlere gittiğinizde hiç e, olduğu gibi çıkmıyor. Tam bir hayal kırıklığı oluyor. Tahta köprüler kısmı da burası sanırım. Buraya varmış olduk. Ufak bir köprüymüş. Benim tahmin ettiğim gibi değilmiş. İleride bir köprü daha gözüküyor. Sanırım buradan sonra artık bir buçuk kilometre kaldı. Çünkü tahta köprülerden sonra bir buçuk kilometre var denmişti girişte. Dediğim gibi Instagram'da paylaşılan e, gezi videolarındaki birçok yer orada gözüktüğü gibi çıkmıyor. Ama burasıyla ilgili de şunu söyleyebilirim. Burası da gözüktüğü gibi çıkmayacak. Çünkü gözüktüğünden çok daha güzel bir yer. Ayrıca böyle sıcak güneşin altında yürümek de bana çok keyif veren bir şey. Ne kadar zorlu olursa o kadar çok keyif alıyorum ben bu durumlardan. Sizlere sabah veya akşam gelmeyi tavsiye ettim ama öğlen gelmek de çok keyifli. Asıl tahta köprüler buradaymış sanırım. O benim geçtiğim yerdeki başlangıçmış. Burada ufak bir köprüden sonra daha uzun bir ahşap yol karşımıza çıkıyor. Oradan yürümek daha kolay olacaktır. Yine aynı uyarılar. Yerlere çöp atmayın. Zaten biz hayatta yere çöp atmayız. Hep havaya atıyoruz, kendisi yere düşüyor. <laughs> Kötü de bir espri yapayım. Bölgedeki bölgeye özgü bitki yapıları bunlar olabilir mi acaba? Değil, bunlar her yerde gördüğümüz bitkiler zaten. Sallamış olmamın altına bir dayanak arıyorum ama maalesef bulamıyorum. Bir seyir terası da buraya yapılmış. Böyle seyir teraslarına gelip yol aralarında e, güneşten biraz korunup dinlenebilirsiniz. Güzel düşünülmüş bu seyir terasları. Buranın da manzarasını gösterdikten sonra yoluma devam edeceğim. Şimdi buradan baktığımız zaman bu volkanik oluşumlar sanki bir günde oluşmuş gibi hissediyorsun ama o kadar kolay olmuyor. Yani böyle doğal yapıların oluşması binlerce yıl, hatta buranın oluşumu bir milyon yıllık bir sürece dayanıyor. Biz bugün baktığımız bu kayalıklar bir milyon yılda oluşmuş ağır ağır yavaş yavaş şekiller. Tabii ki bu lavların akması bir milyon değil. Yani bu yanardağın oluşumundan tutun da patlama anına gelene kadar geçen süreçlerden bahsediyorum. Yoksa ee, volkan patladığında akan lav tabii ki çok çabuk bir şekilde oluşuyor. Ama onun bir de öncesi var tabii ki. Bu kısımdan sonra parkur inişli çıkışlı bir hal aldı. Biraz daha zorlayıcı oldu. Kötü mü? Değil. Böyle olması daha güzel. Dümdüz bir yoldan yürümek istemiyorum zaten.
Bu kısımda tam bu lav akıntılarının üzerinden yürüyoruz bu köprüyle. Tabii burası daha keyifli bir kısımmış. Buranın dışında hani e, farklılık olarak bir de tepeye çıktığımız zaman farklı bir manzarayla karşılaşacağımızı düşünüyorum. Volkanın konisini göreceğiz. Merakla gidiyorum. Acaba nasıl bir yer? Telefondan tam yansıtamamakla beraber yine de şöyle bir buradan gördüğüm manzarayı da izleyenlerle paylaşayım. Yürüyüş parkurunun dışında bir de bisiklet parkuru varmış. Bunu da buradaki tabeladan öğrendim. Bu volkan konisine çıkabileceğimi düşünüyordum ama buradan şu ana kadar öyle bir izlenim almadım. Umarım bunun sonunda volkan konisi vardır. Ama hiç sanmıyorum yani. Ben daha önce bir belgesel seyretmiştim burayı. Orada volkan konisini gösteriyordu ama orası farklı bir yer galiba. Sanırım burada değil. Şu anda parkuru bitirdim. Bizim aracımızı bıraktığımız yer A otoparkıydı. Şu anda vardığım yerde yine yürüyüş yolu başlangıcı olarak geçiyor. üç kilometre gösteriyor. Burası da B otoparkı olarak geçiyor. Ama dediğim gibi volkan konisi burada yok. Yani buraya gelip görmek istiyorsanız, volkan konisine ulaşmak istiyorsanız önce bir buraya gelirken köylülerden bilgi almak çok daha mantıklı olacaktır. Yani tam bir hayal kırıklığı oldu benim için volkan konisini görememek. Yani volkan konisi dediğim şey bir tepe düşünün, yükselti. Ortası boş, hani yukarıdan baktığınız zaman aşağıda alevler gözükür ya. Öyle bir yer. Fakat tabii bunda alevler yok. Toprakla kapanmış üzeri. Öyle bir oluşum ama onu bulamadık. Hatta şöyle yapacağım. Buranın çıkışında volkan konisinin nerede olduğunu soracağım birine. Böylece öğrenmiş olacağımızı tahmin ediyorum. Volkan konisinin nerede olduğunu. Buraya gelip görmek isteyenlere verebileceğim bir tüyo.
Eğer e, birkaç kişi gelmişseniz de içlerinden biri ben bu yolu yürümek istemiyorum, parkuru yürümek istemiyorum derse, arabada kalırsa ona A noktasından, A otoparkından B otoparkına gelmesini söyleyin. Çünkü parkur bittikten sonra B otoparkına çıkılıyor. Sonra tekrar B otoparkından A otoparkına normal böyle bir yoldan yürümek zorunda kalıyorsunuz. Arabada kalan kişi sizi B noktasında karşılarsa bu yürüme mesafesini yarı yarıya azaltmış olursunuz. Yol kenarında üzüm bağları var. Ama daha üzümler olgunlaşmamış. Eğer olgunlaşmış olsalardı göz hakkımızı alırdık. Ama daha olmamışlar. Ne deniyordu bu haline? Koruk mu deniyordu? Koru mu deniyordu? Öyle bir şey deniyordu galiba. Tam bilmiyorum. Çevrede şu karşıda gördüğünüz gibi küçük küçük tepecikler var. Bu tepecikler de yine bu volkanik oluşumlarla oluşmuş tepeler. Bunlar tam oluşumunu gerçekleştiremedik. Gerçekleştiremeyip konuşamıyorum, çok yoruldum. Ee, uçlarından lav patlaması, püskürmesi yapmadığı için tepeleri bu şekilde yuvarlak kalmış ve etrafında lav akıntıları yok. Yani böyle birçok bu bölgede minyatür volkanlar var. Şu karşımdaki de bunlardan bir tanesi sanırım. Bol miktarda bunlardan bulunuyor buralarda. Ben her gezdiğim yerden mutlaka bir kaya parçası alıp onu eve götürüyorum. Onunla, onlarla bir koleksiyonum var. Buradan da bir kaya parçası aldım. Bunu da koleksiyonuma ekleyeceğim. Şu küçük volkanik tepecikler de belki de hala oluşumlarını sürdürmeye devam ediyorlar. Belki de bundan binlerce veya milyonlarca yıl sonra büyük tepeler haline gelip onlar da tepe kısımlarından patlayarak buralara lav, lav akıtacaklar. Konuşamadım. Buralara lav akıtacaklar. Her yerde var bu küçük tepeciklerden. Şu anda başladığım noktaya geri döndüm. Parkuru da böylece bitirmiş oldum. Yol üzerinde bir de volkanik mağara varmış. Bu yürüyüş parkuruna gelmeden önce yolda tabelası var. Buna da iki yüz elli metrelik bir yürüme mesafesi varmış. Şimdi oraya doğru gideceğim.
Bu yolu yürürken anladım ki iki yüz elli metre öyle düşünüldüğü kadar kısa bir mesafe değilmiş. Daha doğrusu bazı kavramlar zorluk derecesine göre e, algısı farklılaşıyormuş. Yolun sonuna vardım. Yine burada bir bilgilendirme tabelası koymuşlar. Mağara dedikleri yerde böyle ufacık bir oluşummuş. Lavların, akan lavların içerisinde bir oyuk oluşmuş. Yani mağara değil aslında burası ama işte mağara demişler, böyle bir yer. Çok da görülmeye değer bir şey değilmiş.